Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yamuk ağızlı, yamuk dişli, yamuk pipili Kuzey'le oynuyoruz. Ay yanlış söyledim, pardon. Alışkanlık, alışkanlık. Ne yapıyorsun Kuzey, iyi misin? Kuzey. Bana yine trip atıyor. Zil.
He.
Zil. Sen niye bana trip, sen niye kız gibi trip atıyorsun ha?
TikTok izliyorum. TikTok izliyorum. Kime trip atıyorum lan ben?
Arkadaşlar bu Kuzey Manchester sürekli bana trip atıyor.
Kime trip atıyormuşum?
Bu da bana trip atmaya başladı.
Kes. Çık gerisi.
Ne?
Amına koyacağım senin ya. Sessiz konuş birazcık, kapı açık annemler aldı diyorum.
Ne?
Annemler yan odada, gerizekalı, sessiz konuş diyorum sana.
Ne?
Sikeceğim. Baran ya.
Efendim?
Sikeceğim götünü diyorum. Annemler yan odada, sessiz konuş biraz amına.
Tamam.
Ölüyorum.
Yanıma gel. <laughs> Ben ne yapabilirim?
Aa,
Ben neredeyim, sen neredesin? Yine benim yanıma atlamıyorsun.
ah.
Yine ağlıyor.
Onların loot'a bak lan. Her şey bir seviye.
Şimdi her loot, bok gibi olan her loot'a ay ay
Aa,
oluyor oğlum.
kapıya kafa attım. Arkadaşlar bu arada ben Fortnite'e yeni başlamadım.
Gerçek hayatta mı oyunda mı?
İşte <laughs> ben oyun Fortnite'e yeni başlamadım.
Ya.
Sadece bir tık gerizekalı görünmek için böyle hareketler yapıyorum.
Ay Fortnite'e yeni başlamadı oğlum, biz geri başladık. Hey le le le. <laughs>
Biz bu işe yeni gelmedik. Yeni geldi.
Bok kokuyor.
Ananı sik ben. Kanka ben buradan çıkamıyorum.
Ev bok kokuyor. Oradan yani oradan çıkamıyorsun. Ne yapayım? Altını ben değiştireyim.
Bu senin şahsi görevin.
Yanıma gel yanıma.
Ananı avradını.
One down.
Wanda.
Yanıma gel salak, ölüyorum. Allah aşkına, Allah peygamber aşkına yanıma gel.
Drone kırıyorum. Geliyorum amına koyayım. Aa, gördüm adamı. Çok vurdum.
Babayla zor yarışırlar.
Allah.
Ye ye şunu anla. Ye. Abi yine herkes öldürüyor.
Dur. Onun arvadını 4 seviye oh go go.
Baba diyecek.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Ay senin nasıl bir götün varmış? Şunu atsana bir yere.
Bu ne lan?
Kuzey yapma da yanıma gel artık. Ya şunu almama yardım et.
Bu ne lan?
Arkadaşlar Kuzey beni sevmiyor.
Tamam sen alırsın. Evet.
Tamam.
Sevmiyorum.
Oo, 4 seviye silahlar var. Burada hepsini sömüreyim de. Hepsini sömürdüm.
Gelseydim ben.
Senin götünü osuruk sokayım.
Arkadaşlar Kuzey altına sıçtıracağım.
Aa! Aa, kafamı vurdum.
Ya ne kafaymış ya. Kafayı yalarsın. Şimdi ben arkadaşlar Kuzey'e bunu ben yeni öğrettim.
Kafayı değil bak.
Çünkü bu da altında bez değiştiriyordu.
Yalana bak, götünü siktimin yalancısı. Ha, kafana atladım, helal et.
Ana! La uçurmuyor.
Uçuruyor.
Uçurmuyor.
Bak uçuruyor. Kanka şimdi bekle.
Ama oyun yaptın hayır.
Havaya aslı atacağım, benim peşimden gel, tamam mı? Aynı rotasyonda gel gel.
Ya ben de takip ediyorum bu salağı. Araba buldum.
Ha.
Gel araba buldum gidiyorum.
Ananı.
Salak gel arabaya bin.
Hep siktir git, gerçekten araba oldu sanıyorum ben de ya.
Tamam hadi gel gidelim. Aha. Ya tükürüyor, tam tükürüp vuracak. Ben 120 level'ım, Kuzey 100 level. Aramızda dağlar bir ihtimal daha var. Unutma Kuzey. Prensesler dağlar. Ya. Ay ne oldu bu ne?
Aa!
Atlasana şunu bir Allah aşkına ne olur atla.
Lan XP veriyor.
Allah be.
Oha!
Kanka baksana bak orada bir şey var. O ne? <laughs> Sıçtı altına sıçtı. O ne lan? Bok gibi bir şey tükürdü. He buymuş. Ne? Ay götüm. Ya yine geldi bu sümük kafalar.
Kanka benim bir şey. Kanka bana bir şey kerkiniyor.
<laughs> Ben...
Allah kanka adam, kanka adam.
Ya sen gel gel şunu dalak. Salan arkadaş da yok.
Şunu da al.
Ya sen kim köpek lan? Biz Ferhat. Aa salan arkadaş da yok. Ne yapıyorsun? Mal bu.
Mal loot.
Mal bu. Enayi bu.
Burada sandak. Sandak var.
Sandak ne ya?
<laughs> Aha ananı.
Sandak. Kuzey gelmeden şunu basayım ben.
Geldim.
Aa bok.
Nerede?
Burada. Ay. Ha, şimdi götün yiyorsa gel. Salak.
Kanka ben bunu öldürdüm. Hıyar çıktı.
Aa. Allah belanı, bu ne?
Kanka bir tane daha var ondan.
Adam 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 adam. Yardım. Önümde adam, gerçek adam.
Aa!
Kanka one down.
Gel dal. Gel dal.
Two down. Gel gel, loot yerine gidiyoruz gel.
Gel dal.
Lan bu ne? Lan ben bunu öldürdüm.
Oğlum dalsana.
Aa, öldü adamlar, öldü, mal mısın?
Ha, ben de adamları arıyorum. Loot, diyorum loot var, adam yok amına koyayım.
Gel işaretlediğim yere gidiyoruz.
Trampolin atmıştım ben.
Trambolin çıktı. Ne? Oğlum hadi gel gidiyoruz.
Arkaya trampolin attım ben.
Ya trampolinle başlayacağım, gel şuraya. Araba bulunca söyle.
Sen beni yolun üstüne alırsın.
Ya oğlum. Pis misin?
Ananı efsane efsane.
Kanka Allah aşkına hızlı ol. Şu loot'u alalım.
Ananı! Sana hediyem, sana ödül mamam var.
Ya şu loot'u alalım, ben başka bir şey istemiyorum. Ne olur ya.
Sen şunu al ya.
Ne lan? Ben evet tamam al şunu, şunu al.
Getirsene kanka.
Ya ne getirsene bu şey. Yine beni arıyor.
Yok istemez.
Aa çağır arıyor.
Çok üşendiğim için iki seviyeyle oynamaya devam edeceğim. Hani şu ördek dansını yapsana bir paytak paytak görüyorsun ya. 105 level aldı. Kanka kimle konuşuyorsun? Kanka hala telefonla konuşuyorsan bir şey işaretle.
Sarhoşlardan hoşlanmıyorum.
He, Kuzey.
Benim var ya midem çok kötü bulanıyor.
Ha.
Bu salak can galiba serhoş olmuş.
Ne olmuş? Adamlar var.
Serhoş. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Boş ver adamları, yanıma gel.
Kanka adamlar var. Kanka öleceğim, bana bakıyorlar.
Koş bir yanda bana, koş.
Ama abi bak nasıl?
Çok kötüymüş kanka. Ya Çağ, Allah aşkına. Sen neymiş toprakla şey içmiş rakı. 8 kadeh. La Kuzey'e gelsene.
Oyundan da geldim.
Ama ben var ya bir şey değil mi? Fortnite gelemem ha. Benim kafam çok.
Hadi şakayı bırak da gel.
Bak. Ay ben sarhoş he.
Ya ne sarhoşu ya.
Midem çok kötü bulanıyor.
Ya burlanıyor.
Vallahi bulanıyor. Bak kusacak gibi. Baran az bir şaka bak bu benim normal sesim. Ben harbi 5 kadeh içtim. Toprak 4 kadeh içti.
Ya.
Böyle çok kötü.
Aynen. Aynen aman aynen. Şu yalanı konuşuyorum be oğlum.
Kuzey diyor ki şu yalanı konuşuyorsun.
Ne?
Kuzey diyor ki şu yalanı konuşuyorsun.
Ne gibi?
<laughs> Ne gibi? Diyor ki Kuzey şu yalanı konuşuyorsun.
Şu yanlar konuşuyor.
Ay kanka bunun kafası da gidik iyice gitmiş ya.
Yoktu ki.
Ama bak var ya 10 numara 5 yıldız. Ben var ya fırını çok özledim ya.
Pırılı özlemiş beyefendi.
Sen mitralyöz mü buldun?
He.
Bana versene.
Yok. Çok mu özledin?
Onu var çok
Sana verirsen, sana verirsen egzotik pompalı veririm.
Yok.
keşke bir şey yapmasaydım.
Ne yaptım?
Aldattım ama tam aldatmak değil.
He, yarım buçuk aldatmak.
He.
Ya gerizekalı şimdi şapalığa bir çakacağım sana. Otizmli düzgün konuş da gel şu Fortnite'e. La Kuzey gel gel. Kanka bu salak yok ya. Beyni yoktu bu iş. Neyse.
Kanka harbi rakı içtim bu arada.
Aa,
Rakina. Rekina amına.
Rakı rakı.
Ha, Rekü.
Hem de 5 kadeh.
Ha, 5 kade. Vay camış.
Ondan sonra böyle oldu.
Ha, Kuzey Ati'nin bir şarkısı vardı. Neydi adı? Orada ok var bu arada.
Baran çağına getirir misin? At yalanı sikeyim inanını.
Kanka Kuzey diyor ki at yalın.
Ya Asya'nın canını biliyorum. Ama var bir gelsene seni hissediyorum Baran.
Duyuyorum diyor. Yaramayacağım.
Gel gel.
Ya oğlum siktir git. Aa, rakı içmiş.
Benim gibi gel.
<laughs> Yok kanka vallahi salak. Yok ben zaten lan mal.
Görüntülü gelse.
Sen bir Antalya'ya gel ben seni döveyim ya.
Ama abi
Ananı bacın.
seni görüntülü arıyorum, tamam mı?
Lan yürü git kapat. Aa, akşam akşam ya. Adam var, adam var, adam var.
Akşam akşam dediğim kanka 3 saat sonra gece olacak. Puh!
Yine koduklarım benim habeş maymunuma.
Puh!
Gel lan.
Oho! Puh!
Ok ne? Adam. Siktim.
Bir fark ettim. Kanka bana hasar verir mi?
Verir verir salak. Bok gibi uç.
Ananı arvadını.
Koş koş. Kasaya koş, kasaya koş, koş.
Gel fışkırtacağım şeyi. Şu sille suyunu.
Kanka dur sokacağım şuna koş. Aa, mala bak toprakla rakı içmiş ya. İçmemiştir de bu pikini. Oğlum bunun da küçük.
Ya oğlum şu an götümden atıyor ya. 14 yaşında kim 5?
E bu arada içtiyse de bu arada ben o Antalya'ya gelince
Oğlum 14 yaşında kim 5 kadeh rakı içebilir yani?
ben içiyorum.
Bok içiyorum. Sen bir yudum iki yudum bira içiyorsun sadece.
Vallahi içiyorum. Yo rakı da içiyorum.
5 kadeh mi?
Yok lan 4 bir 3 kadeh içmişimdir.
Suratını kapatır mısın? Açma.
Açmadım zaten. Mal ya. Senin ben bu idini sikeyim.
Yok kanka ben sığınak yaptım.
<laughs> Bu ne amına? Oğlum oha. Şey var. Allah belanı ben kaldım.
Enayi.
Vay salak görmedi.
Ne? Yok gördüm de ne vardı onu görmedim. Ne?
Ay çok fena diyeyim geldi. Ay. <laughs>
Ne çıktı ne?
Ya.
Kanka lootuna bakar mısın?
Bakayım. Kanka ben bir içip geliyorum. 2 dakika bekle.
Geldim koş, alan gelmiş. Bu ne amına, ne yaptın bana? Bir de ağzına sıçayım, alan geldi.
<laughs> Ananı adam var.
Oğlum sen mal mısın? Ne yaptın?
Kanka çok şey yaptım, sus. Çıktın mı?
Oğlum çıkamıyorum kanka, sen mal mısın? Niye yaptın böyle bir şey?
Şuradan çık gel.
Koş lan koş, alan geldi. Bizim niye arabamız yok hala?
Adam varmış. 100, 135 vurdu.
Can bas bekle, sikeceğim onu. Adamı siktir fışkırt bize. Koş koş.
Oo.
Bak bir de vuruyor. Koş koş. Gel şuna gel, şuradan canımızı fırlıyoruz.
Kır kır kır.
Koş. Koş koş. Gördüm gördüm. Siktim onu, koş devam et.
Kanka kır şunu, şunu kır, şunu kır.
Tam o altına sıçtı, boş ver siktir et, koş.
Bu korku ona yeter. Kanka ey.
Fışkırt sen bize ya da fışkırtma fışkırtma bekle fışkırtma.
Yardım mı etsen acaba?
Sen bana gel. Bırak bırak adam bırak gel.
Hani aşağıdan sıkıyor biri.
Yarrayı da o. Aşağıdan mı sıkıyor?
Galiba.
Tamam gel beni takip et. Siz et gel gel gel. Şuna gel. Ben onun anasını siktim.
O ne?
Gel gel gel. Çok güzel abi. Oyun en güçlüsü biziz şu an.
Oh bizi verdi harika.
Gel.
He?
Oyun en güçlüsü biziz gel.
5 tane 3 seviyem var kanka.
Ben 5'ten 3 seviyem mi var?
Pardon 3 tane 5 seviyem var.
Bu ne lan?
Kanka oraya biri sana.
Kanka ya aşağı ineceğim diye bu hiç israfı.
Kanka direkt suya atlayamadı mı buradan? <laughs>
Aha.
Aha gördüm kahpeyi. Puh. Uy buradan vurdum lan.
Nerede? İşaretle. Siktim.
Ok pompik mermisi istiyor bu arada. Ananı ananı.
Uuu ağzıma sıçtı kanka fışkırt kanka fışkırt. Fışkırt fışkırt.
Çok az kaldı kanka fışkırtma.
Tamam. Alan geliyor. Tamam yeter yeter yeter.
Uy! Sırat köprüsünden aşağı atladım kanka.
Aha bak kaçıyorlar bak bak. Patlat benzinliği patlat.
Buradan vuruyor muyum okla?
Benzinliği patlat. Şu an dur sikeceğim. Lan ne patlamaz benzin.
Kanka şeyi kıldı.
Fışkırt fışkırt fışkırt. Kanka 6 adam kaldı. O ikisini alırsak maç bizde. Bunlar orospu çocukları zaten sadece topuk atıyor.
Ne yapıyor?
Orospu çocukları sadece topuk atıyor. Aha. Koş koş fışkırt fışkırt.
Dur dur.
Fışkırt. Bitir kanka bitir onu. Bitir. Tamam. Fışkırt fışkırt. Aha. Fışkırt tamam. Fışkırt devam fışkırt sen devam.
Adam gördüm şurada. Biri şurada.
Fışkırt fışkırt fışkırt. Gidelim. Kanka alan geliyor hızlı.
Hemen gitme kanka, bekle bir şey mermilerini dolduracağım. Allah.
Allah sakin. Tamam ben de yana doğru gidiyorum. Yana doğru gidelim ki önlerini keseriz. Kanka şuradalar kanka. Tam şura.
Bir tek o ikisi var değil mi? Aha bana sıkıyorlar. Hazalan.
Bir tane sniper'ımız olsa sikeriz.
Ben bunları okla sikerim biliyor musun?
Orospu çocuğu direkt altımı kırdı. Sikeceğim ki ben bunu.
Beni görmedi ki geri zekalı.
182 173 82 ve onunla yarrak gibi.
Şunu kırsana, şunu kırsana. Altlarını kırıyorum.
Ama harbi.
Allahu Ekber.
57 50 57. Siktim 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 siktim. Mermi dolduruyor.
Oha oha oha.
Sen ne var güzel var. Arkadaşın nerede lan? Oç. Şurada kanka ikisi de ikisi var.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıda ikisi var.
Düştü.
Kanka biri geldi.
Down.
Aşağıda. Burada burada.
Dalma dalma dalma. Aşağı altına kırdım.
Kanka yumruk nasıl? Benim altını kırdım. Kanka da fışkıracağım. Gir oraya, gir oraya.
Bekle bekle.
Kanka bir yer, şurada saklanabilirsem müthiş olacak biliyor musun? Oy. Kaydım onu.
Geldi geldi.
Atladım. Şu.
Alanı öldür alanı. Salak.
<laughs>
Geri zekalı.
Direkt hazır ol, direkt hazır ol, direkt hazır ol.
Çok kolaydı lan.
Oha, oha.
Çok kolaydı bu arada.
Beni derecesiz nereye attı?
Bronz 2'ye.
Beni bronz 4'e attı.
Bronz 4 mü var? Bize bu kadardı arkadaşlar. Winimizi aldık. Maçımızı kazandık.